Öncelikle bu harika etkinlik için Kurumsal İletişim Departmanı'na çok teşekkür ediyoruz. Çünkü biz etkinlik hakkında hiçbir şey bilmiyoruz ve çok heyecanlıyım açıkçası. Çünkü ilk defa sanırım hiçbir şey bilmediğim bir etkinliğe doğru yol alıyorum.
Ya ben ilk aslında misafirhane olur diye düşünüyordum. Bir ihtimal İznik diye düşündüm. Şimdi o tarafı da geçtik, gördük.
Evet, evet.
Şu an alt üst olmuş durumda. O yüzden.
Gölyazı'da acaba bir gondol mu bizi bekliyor?
Bakalım şimdi bir bilinmeze gidiyoruz ama heyecanlı olacağına eminim.
İlk etkinliğimiz masaj arkadaşlar. Masaja gidiyoruz. <laughs>
Çok mutlu oldum. Şu anda da böyle pamuk gibi hissediyoruz.
Kesinlikle ihtiyacımız olan bir şeydi.
Mükemmeldi.
Teşekkür ederim buradan.
Çok keyifliydi. İşimize gücümüze güzel bir şekilde, enerjik bir şekilde dönüyoruz. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Ben şimdi Ali Osman Taşkıya olarak katıldım. Ali Taşkaya ve Osman Taşkıya olarak ayrıca katılabilir miyim? Onu soracaktım.